Sevgili akrepler, bu hafta şahane su üçgenin olduğu bir hafta, yeni ayın gölgesinde akrep yeni ayı, sizin burcunuzdaki bir yeni ayın gerçekten de birçok akrebin çok dönüşümü derinlerde hissettiği bir süreç ve fırsatları yakalamak adına şahane bir hafta. Çünkü bu su üçgeni her zaman bulabileceğimiz bir oluşumda değil. Belki yıllarca, kırk yılda bir dediğimiz bir noktada gökyüzünde bir su üçgeni var. Sonuçta Rabbim yukarı yerleştirdiyse vardır bir sebebi. Şimdi bu şahane açıyı kullanmak çok önemli. Burcunuzda bir yeni ay nedir? Akrep bir dönüşüm, derinin derini. Birçok akrep e, dönüşümü gerçekten geçen seneki ya da birkaç seneki önceki gibi değil akrepler. Dönüşümü hissettiğiniz, hayat alanlarınızla ilgili de bir takım olasılıkların değiştiği ki bildiğim akrepler var. Dönüştüğü bir nokta. Belki iletişimin değiştiği, belki aile içi, çocuklarınız, dışarıdaki kariyer alanınız, sağlık alanlarınız, her konularla ilgili akrepler bir dönüşüm içerisinde. Sistem dönüştürüyor. Ama bu burcunuzda, Merkür burcunuzda, Venüs burcunuzda gerçekten dönüşümü derinden hisseden bir burçsunuz. Tüm burçlar bu dönüşümü hissederken siz daha bonuslu hissedeceksiniz. Daha derin, sahip olduğunuz noktalara daha derin sevgiyle tutunarak daha koruyucu bir akrep temasıyla yol alacaksınız. Bu adandığınız noktalarla ilgili sizin işte belki yakın çevreniz ve orada adandığınız konuları işaret edecek. E, yaya geçen yay burcunda bir güneş ve bir Mars var. E, ve bu da sizin maddi kaynaklar için e, ekstra bir efor sarf edeceğiniz ve bu alanlar içinde ama ne Juno orada sevdiğiniz işler için, sevdiğiniz yatırımlar, sevdiğiniz hobiler, hobilerin işe dönüştüğü noktalarda efor harcayacağınız ve belki de bu yeni hafta yeni fırsatları yakalayacağınız, kariyer alanının şekilleneceği ve Jüpiter Yengeç'te dokuzuncu ev. Bu konularla ilgili eğitim alma, bu konularla ilgili eğitim veren bir akrep de olabilirsiniz. Ya da e, yurt dışı bağlantılı işler, bu noktalarla ilgili Jüpiter o noktaları büyütebilir. Bu alanlar, işte Uranüs Boğa'da yedinci ev, işbirlikleriniz, Jüpiter'in Yengeç yolculuğu, e, bir yandan Satürn, özel ilişkilerinde onarılacağı bu hafta. Beşinci ev, çocuğu olan akreplerin de çocuklarıyla ilgili iletişiminde ön plana çıkıp onarılacağı, bu hafta işsizlerin iş bulacağı, maddi kaynaklarınız etkin, belki aşkla ilgili beşinci ev, flörtle ilgili sorunlar varsa onarılacağı, her türlü ilişkinin dönüşüm enerjisi getiren fırsatların olduğu bir hafta sevgili akrepler, yakalamanız ve kullanmanız dileğiyle.